Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi bu akşam akşam yemeğinde biz yine balık salata yapacağız. Ama ben balığın yanına da bir irmik helvası yapmak istedim. Şimdi onu sizinle birlikte yapmak istiyorum. Birlikte irmik helvasını da yapalım. Şöyle ceviz aldırdım Barış'a. İrmik helvam burada. Ben şerbetini daha kolay şekerin erimesi için birazcık sıcak su kaynatıyorum. Şimdi hemen şöyle bir başlayalım. Normalde margarin kullanıyordum ben. Hani bu tarifi öğrendiğim bizim komşumuz vardı. O da margarinle yapıyordu ama şu an evde margarin olmadığı için ben birazcık sıvı yağ ve birazcık da tereyağı kullanacağım. Şöyle birazcık tereyağı atalım. Yağ biliyorsunuz ki helvada birazcık bol oluyor. Şöyle. Daha önce hiç böyle sıvı yağla ve tereyağıyla yapmamıştım. İnşallah güzel olur. Hani bilmiyorum. Hep margarine yapıyordum. Bakalım. Şöyle şekerimi de çıkarayım. Bunda da şerbetini hazırlayacağız. Cevizin tadı da güzelmiş. Şöyle. Yağı güzelce erisin, köpürsün. Benim şerbetindeki ölçüm şöyle bardağımı göstereyim. Eğer şeker 2 bardaksa suyu da 2,5 bardak koyuyorum. Şerbetindeki ölçüm bu şekilde. Tereyağının kokusu çıksın diye hemen irmiklerimi atmıyorum. Şu şekerimi atayım, ondan sonra da irmiğimi atacağım. Çok da şekerli olmasın. Barış çok şekerli sevmiyor diye ben birazcık daha şekerini azdan bırakayım.
Şimdi yarım kilo irmiğin hepsini döküyoruz. Şimdi birazcık daha altını açayım. Bunu böyle kavrulana kadar şöyle göstereyim. Ben rengi birazcık kahverengi seviyorum. Şöyle kahverengi olana kadar kavuracağım. Bu arada birazcık da ceviz hemen küçültmek istiyorum ki içine ceviz de atalım. Cevizi rondodan geçirmeyeceğim çünkü böyle un gibi olmasını istemiyorum. Daha çok böyle parça parça ağzımıza gelsin istiyorum. Şöyle şekerimi kaldırayım. Suyu kaynattığım için şekeri erimesi kolay oldu. Çok uğraşmamak için zaten ben hep suyu böyle sıcak kullanırım. Diğer türlü soğuk su da kullanabiliriz ama soğuk su kullanınca şekeri eritmek için bayağı bir çaba sarf etmek gerekiyor. O yüzden hemen pratik bir şekilde 2 dakikada bir su kaynatıyorum. Şimdi irmiğimin yavaş yavaş altlarının rengi dönmeye başladı. Şunu alsam sanki daha rahat çalışırım. Yanlış bir tercih oldu. Bu makinedeydi çünkü hani bitsin diye bekledim. Hemen şununla şunu değiştireyim. Ki daha rahat edeyim. Dibinin rengine bakar mısınız? Dibinin rengi. Anam yandı dibi. Şu yağı az oldu ya. Şimdi rengi tam benim istediğim gibi oldu. Şöyle kahvemsi. Çok güzel. Bunları alayım. Şimdi şerbetini katacağım.
Böyle birazcık demlenecek. Evet, şimdi şöyle bir kez daha karıştıralım. Ve kapağını kapatıp iyice şerbetini çekmesini bekleyeceğiz. Bu böyle kendince demlensin. Servise hazır olacak. Ay, cevizlerini unuttuk vallahi. Hemen sıcakken cevizlerini de koyayım. Şöyle cevizini unuttum. Vallahi az kalsın cevizlerini unutuyorduk. Elimizde kalıyordu. Birazcık da üzeri için şöyle kırayım. Servis zamanında da üzerine de bol bol ceviz koyarız. Şimdi ben salata yapımına geçeceğim ki Barış da birazdan balıkları yapacak. Sonra da akşam yemeğini yeriz. Evet arkadaşlar, size böyle gün batımı manzaramı da göstermek istiyorum. Ay, çok güzel gözüküyor burada gün batımı.
Çok seviyorum. Şimdi ben yeşilliklerimi yıkadım. Onları birazcık süzmeye bıraktım. Barış da balıklarını ayıklamaya geçti. Bu arada irmiğim var ya, efsane olmuş. Şöyle az önce tadına baktım. Ya şekeri mekeri o kadar güzel olmuş ki. Ya rengini de şöyle yakından göstereyim size. Rengi tam istediğim gibi oldu. Gerçekten tadı çok güzel oldu.
Diğer süzgeci alabilir miyim ya? Yukarıda kaldı.
Sen tadına bakacak mısın yorumlamak için? Sevmiyorsun diye teklif etmedim. Şöyle diğer süzgeci de vereyim.
Ocağın altına koy.
Bir dakika. Açamadım. Ay açamadım. Sen elinle bastırırsın. Elimde yeşillik kalmış. Şöyle. Şimdi arkadaşlar size maydanozu ince ince kıymak için ufak bir tüyo vereceğim. Şöyle maydanozu bir tane kıvırcığın içine sararsanız şöyle de ortadan ikiye bölüp sonra buradan böyle ince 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 daha rahat doğrayabilirsiniz. Ve şu mermerdeki çıkıklık var ya, benim daha rahatıma geliyor şöyle.
Evet, ben böyle salatamı hazırladım. Her şeyden koydum. İçinde havuç var, karalahana var, soğan var, maydanoz var, kıvırcık var.
Mor lahana.
Ha, karalahana diyorum, mor lahana anlayın. <laughs> Buraya da roko ve turp tabağı yaptım şöyle. Salatanın sosunu daha koymadım. Şimdi Barış'a bakalım. Barış ne durumda? Barış da balıkları tavaya diziyor. Birazdan kızartma işlemine başlayacak. Bu sefer komple istavrit aldık. Biliyorsunuz ben çok istavrit sevmiyorum ama Barış dedi ki hamsiler çok kötüydü.
Çok kötü değil de çok iyi değildi yani. Benim standardımın altındaydı.
İstavrit çok hoşuma gitti dedi. İstavrit alayım mı sadece? Ben de tamam o zaman sadece istavrit al dedim. O yüzden bugün sadece istavrit var. Neyse, Barış balıklarımızı hazırlaya dursun. Benim de telefonumun şarjı bitmek üzere arkadaşlar. Ben de telefonu şarja takayım. Evet arkadaşlar. Balıklarımız hazır. Ben birazcık balığı fazla pişmiş sevdiğim için Barış bayağı bir pişirdi ve şöyle şöyle birazcık yanık gibi oldu ama yanmamış yani. Böyle mısır unları birazcık yanmış. Çok güzel gözüküyor. Salatamı da karıştırdım soslayıp. Bugünkü soframız da bu şekilde olmuş oldu. Ekmek sadece şu kadar varmış. Ben Barış'a yeter dedim ama Barış dedi ki hani balıkla ben yerim, belki de yetmez. Yemeğimiz yarım kalmasın, gidin bakkaldan alayım dedi. Şimdi o bakkala gitti. Ben de onu bekliyorum sofraya oturmak için. Ama balığımızın dumanı üstündeyken size göstermek istedim. Şimdi bize afiyet olsun arkadaşlar. Yemekten sonra da salatadan kalan yeşillikleri falan doğrayacağım. Saklama kablarına koyacağım. Bir haftalıkta salatam hazır olmuş olacak. İyice süssün diye kenarda beklettim. Hemen yapmadım. Çünkü sulu kalınca hemen çürüme başlıyor. O yüzden iyice süzmesini istedim. Şimdi helvamızın sunumunu yapacağım. Bak dibe şöyle bol bol fındık koydum.
Tabii sen kibar bir sunum yapıyorsan hiç benlik değil mesela.
O bu aslında bayağı oluyor baksana.
<laughs> Bol kepçe değil.
Bol kepçe.
<laughs> Bol kepçe mi bilmiyorum, ben <laughs> o büyük kaselerden yediğim için.
Canım ya, sana de hiç sunum yapılmıyor.
Evet.
Langurt lungurt yiyorsun.
Niye büyük sunumunuz yok mu hanımefendi?
Büyük dediğin ya ne kadar büyük olabilir mesela? Bak.
He, bu şekil.
Bak. Tık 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 tık.
Hmm. İyi, güzel.
Gördün mü?
Şekil şukul güzel.
Şekil çukul, tadı da nasıl?
Evet, tadı da güzel. Çok güzel. Eline sağlık.
Tadı da güzel.
Bence sen az yağ koydun mu demiştin ama bence yağ gayet yerinde.
<laughs> Ya az koydum. Normalde bunun tarifini bana arkadaşımın annesi öğretmişti. Yani güzel bir ortamda değil ama babaannemin cenazesinde böyle bir helva kavurmuştu.
Hı. Hı hı.
Benim için ya kötü bir gündü ama bunun tarifini ondan öğrenmiştim.
Hmm.
O şey koyuyordu. Bir paket sana yağ.
Margarin var ya.
Hmm. Ama hayatım margarin zararlı, bunu biliyoruz.
Sana şu bol bol fındığı koyayım. Fındık diyorum, cevizi.
Koy.
Şunun hepsini sana.
Margarinin zararlı olduğunu biliyoruz. Buna da bir paket margarin. Yani biz tereyağına geçiş yapalım bu anlamda. Sen şimdi tereyağı ve yağla yaptın, sıvı yağla.
Ben bunun içine birazcık evet tereyağı koydum. Göz kararı da sıvı yağ koydum. Yani öyle çok ölçülü yapmadım zaten.
Tamam, anladım. Tereyağı şu an ne hissettiriyor sana bunun içinde? Çok abes duruyor mu?
Tereyağını da çok koymadığım için abes durmuyor. Ben normalde tereyağı sevmem biliyorsun.
Evet işte o yüzden diyorum.
Yiyemem de ama çok koymadım işte dediğim gibi. Bak sana yine ben bol kepçe yapıyorum ha.
Ha,
Bak tepeleme koydum.
tamam yap yap. Tabii tabii yap. Yap.
Buyurun, hatta biraz daha tepeleyeyim.
Hı.
<laughs> Aşkım çok değil mi ya?
Tamam tamam yeter olsun.
Komaya gireceksin ha. Vallahi. Neyse. Bugünlük kapanışımızı da sunumlarımızla yapalım. Ay şöyle.
Hmm.
Oh, bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu, ne kadar güzel oldu. Ellerime sağlık. Vallahi bu tarif çok güzel. Yapın yapın deneyin.
Bir de hafif. Çok baklava baklava gibi değil mesela.
Hafif, evet. Evet öyle. Neyse dediğim gibi bugünlük kapanışımızı da tatlılarımızla yapalım. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.